İlkler şehri, Aşıklar diyarı Uşak'tan, geçmişten günümüze tarihi ve doğal güzellikleriyle bizlere ışık tutan, sıcaklığın yürekten hissedildiği İnay Köyü. İnay, Uşak'ın Ulubey ilçesine bağlı bir köy olmakla beraber Uşak il merkezine 40 kilometre uzaklıkta. İnay Köyü bütün sıcaklığı, bereketli topraklarıyla karşılıyor bizi. Köyün huzurlu yollarından köy meydanına ilerliyoruz. Köydeki kediler, kazlar da insanlar kadar huzurlu bu köyde. Yıllardır burada yaşayan, burada doğmuş büyümüş, İnay'ı anlatan bir kitap yazmış Muammer Sakaryalı'yı dinleyelim. İnay'ı en güzel bize o anlatır.
1957 doğumluyum. İnay doğumluyum. Matematik öğretmeniyim. Daha sonra sosyoloji bitirdim. İnay köyüyle bağım hiç bitmedi. Şimdi kışları İzmir'de, yazları İnay'da kalıyorum. İnay'ı gezmeye gelenlere, bu bölgeyi, bu yöreyi gezmeye gelenlere de gönüllü rehberlik yapıyorum. Türkiye'de yerleşim adları genellikle sonradan yerleşimlerin adı son derece Türkçedir. İşte Ahmetler, Kara Halilli, Karahallı gibi, Hıdırlı gibi bunlar Türk yerleşimidir. Bir de daha önceki yerleşen insanların koyduğu adların bozularak, evrilerek bugüne gelmiş halleri vardır. İnay bunlardan birisidir. İnay, İnayis kentçiğinden bozularak bizim Türk ağzına yerleşerek gelmiştir. Adından da anlaşılabileceği gibi adın kendisinde bir evrim vardır. Bunun anlamı şu: İnay'ın bulunduğu coğrafya 1953 yılına kadar batıya ait bir coğrafya. 1953'te biz hala Eşme dolayımıyla Manisa'ya bağlıyız. Daha önceki dönemler işte Saruhan Oğulları Beyliği'ne bağlıyız. Daha önceki dönemlerde diyelim Roma, Lidya, Frigya döneminde de Lidya'ya ait Bir coğrafyanın en doğu sınırındayız. Yani batının en doğusundayız. Simirna'dan başlayan bir yol düşünün. Simirna İzmir'in eski adıdır biliyorsunuz. Simirna, Sardies, Alaşehir yani Philadelphia ve İnais. Ovsek, Uşak, Uşak'tan Akmonya'ya gider ve Kral yoluna bağlanır. Bir kıyı Ege'yi İç Ege'den geçerek Orta Anadolu'ya bağlayan bir kervan yoludur burası. Bu yolların en doğusu, yani batının en doğusu, Lidya'nın en doğusu da bulunan yerdir İnay.
İnais kenti Lidya sınırlarında olan bir antik kent olup anlamı su perileri uğruna verilen isim olarak geçmekte. Daha sonrasında ağızdan ağıza şimdiki İnay ismini almış bu güzel yerleşim yeri.
Camiye bakarsanız o da antik özellikler taşıyan, çok tamir görmüş, biraz bozulmuştur. Mesela Tire'deki İlyasoğlu Camii ile çok benzerlikler taşıdığını tespit ettik.
Köyün merkezinde bulunan Ulu Cami'nin yapılışı 14. yüzyıl sonu 15. yüzyıl başına tekabül etmekte. Köy halkı tarafından söylenen eski ismi Koca Cami. İçeriye girdiğimizde tavandaki gösterişli pırıl pırıl parlayan avizeden gözlerimizi alamıyoruz. Bu caminin yapısında kullanılan taşların birçoğu antik taştır. Ve caminin bir diğer özelliği de mihrabın kıbleye doğru değil, yani güneye doğru değil, doğuya doğru olması.
İnay Höyüğü'nün batı yönünde bir in vardır. Mağara. Orası İnay inidir. Orası doğal bir in değil. İnsan eliyle o kalker kaya kazılmış, hayvanların kalacağı yer ve insanların barınacağı, seki olarak kullanacakları bir yapısı vardır. Ortasından da kılmaması için bir direk oluşmuştur. Dikkat ettiyseniz. Daha önceki, o bölgedeki daha önceki bir yerleşimi işaret etmekte, ima etmekte. İşte İnay Hanı sadece kendisi yok, orada bir manzume var. Öncelikle Kervan Konağı diye bir yer vardır. O yol üzerinde ve çeşmenin yanındadır. O Kervan Konağı'nda o dönemde yaygın eşkıya baskınları nedeniyle kervanlar, kervancılar korunmak isteniyor. Han yapıldıktan sonra o bildiğiniz İnay Deresi, İnay Deresi'nin antik çağdaki adı da Hiperius Deresi'dir. Antik Blandos'un batısındaki dere, İnay'ın içinden geçen deredir. Kervanlar o dereyi geçmesi için bir köprü yapılmıştır. Ondan sonra gördüğünüz 50 metre sonra derenin üstündeki taş köprü bu ihtiyaca binaen ve aynı dönemde yapılmış bir köprüdür.
Köyün önemli tarihi özelliklerinden olan Koca Çeşme'nin yapılışı tarihi kesin olarak bilinmese de köyün kuruluş yıllarında yapıldığı söylenir. Köy kurulmadan önce kervansaray ile birlikte yapılmış olabileceği de söylenir. Taş yapı olarak çeşmenin üzeri 1950 yılında onarılarak örtülmüş. Sol yüzünde 3, ön ve sağ yüzünde ikişer olmak üzere 7 oluğu bulunduğundan 7 oluklu çeşme de denir. Bu köyün her köşesi bir inci tanesi sanki. Öyle değerli unsurlar çıkıyor ki yolumuza, her köşesi cennetim, bir başkadır benim memleketim demeden geçemiyoruz. Sokaklarında gezerken eski taş duvarlardan yapılmış evler çıkıyor karşımıza. Köyün içinde bulunan köye ait bir un fabrikası da mevcut. Köyde geçimini fabrikadan sağlayan bir kesim var. Cumhuriyet'in 100. yılını coşkuyla kutluyorlar. Çocuklar zeybek oyunu oynuyor. Köy halkı da onları gururla izliyor. Yaşlısından gencine herkesin yüzünde mutluluk var. Bu coşku, Cumhuriyet'in köyde yaşayan her bireye sunduğu özgürlüğün ve birlik duygusunun bir ifadesi. Atatürk'e, ülkemize olan saygı, sevgi var bu köyde. Bunu en içten hissettiriyor.
Vakit yavaş da olsa geçerken İnay köyünde vaktin artık veda vakti olduğunu anlıyoruz. Güzelliği, bereketi, sıcakkanlılığı ve samimiyeti belki de yeniden keşfettiğimiz İnay köyüne veda ederken içimizi bir burukluk kaplıyor. Ama biz ayrılsak da İnay köyünün hep yerinde duracak olduğunu biliyoruz. Yine uğrayacağız, yine geleceğiz, yine sıcak çayını yudumlarken huzuru hissedeceğiz. Bize yaşattığınız bu güzel duygular için teşekkürler İnay.